Allah'ın insanları dinleyin, size vaatlerim var dediğini düşünün ve bu vaatlerin ne olabileceğini tahmin edin. Ne olabilir? Allah'tan bize gelen bir vaat. En temel vaat nedir? Az önce saydıklarınızın içerisinde var. Okumak vaat değil, okuyun bir taleptir, doğrudur ama o talebin karşılığında sana vaat edilen nedir? Ha, bakın şimdi süper. Bence hiç düşünmenize gerek yok. Bak, en temel kelimeyi ben onu söylemeyecektim ama geldi oradan. Cennet diyen kim? Ne çok cevap varmış ya. Şimdi aslında cennet dediğimiz şey şöyle algıladığımız için bir yanılgımız var. Cennet bizim öldükten sonra gideceğimiz yer olarak tanımlanıyor. Bu doğrudur. Fakat yaşadığımız mekanı ve yaşadığımız çağı, zamanı cennete çevirmek gibi bir sorumluluğumuz olduğunu ve bunun da mümkün olduğunu unutmadan öbür tarafa cenneti de transfer edebilirsiniz. Çünkü bu dünyada ama olan gelecek dünyada da amadır. Yani bu dünyada cehennemi yaşayan bir adamın gelecek dünyada cenneti talep etmesi biraz sıkıntılı.